Binance'de vadeli işlem ücreti 0.02, bu 0.02 Maker ve Taker 0.05 için 1 milyon dolarda 200 dolar ve 500 dolar ücret ödersiniz. Eğer bu kodu kullanırsanız ücretin %20'si size iade edilir. Kaydolmak için aşağıdaki bağlantıya tıklayın veya oynata basın. Benim linkimle sadece 160 ve 400 dolar ödersiniz. Sonra size bu referans kodunu kullanarak %20 iade alacağınız söylenecek. %20 komisyon iadesi alacaksınız. Bu videoda size en düşük işlem ücretli kripto borsalarını tanıtacağım ve işlem ücretlerinin bir kısmı size gerçek para olarak iade edilecek. Evet, iade gerçek para olarak yapılıyor. Özetle iade gerçek para olarak yapılıyor. Eğer 100 dolarlık işlem ücreti öderseniz 40 doları size iade edilecek. 40 dolar gerçek para olarak iade edilecek. Bunu ben borsaların ortağı olduğum için yapabiliyorum. Bu sayede cashback denen özelliği kullanarak işlem ücretlerinizin bir kısmını size iade edebiliyorum. Örneğin Binance borsasında işlem ücreti şu şekilde. Bu işlem için destek ücreti 0.1, vadeli 0.02, spot 0. Dolar işlemde kaybederseniz ücret 0.2 yani 200 dolar olur. Milyon dolarda 500 dolar ücret ödersiniz. Kayıt olursanız bu ücretleri ödersiniz. Veya referans kodumla kayıt olursanız her gün %40 ücret iadesi alırsınız. 100 dolar ücrette 40 dolar iade alırsınız. Sonra destek ücreti 0.06, vadeli 0.12, spot 0.03 olur. 200 yerine 120 dolar öder, 80 dolar iade alırsınız. 3 dolar yerine sadece 100 dolar ödersiniz. Yanında da %40 ücret iadesi göreceksiniz. Linki göstereceğim. Ücret iadesi yazısını göreceksiniz.
Orada %40 indirim alabilirsiniz. Bu kodu kullanın veya kayıt linkine tıklayın. Benimle %40 iade. İlk olarak KuCoin borsası benzer. Normalde 200 dolar ve 600 dolar ücret alınır. 1 milyon dolar hacimde. Benim linkimle kayıt olursa %35 iade alırsınız. Sadece 130 dolar ve 39 dolar olur. Kayıt linkine tıklayınca %35 iade görünür. 50 kodunu kullanırsanız %35 iade alırsınız hesap açtıktan sonra. Binance'in vadeli ücreti 0.02 posta maker, 0.05% taker. 100 dolar ve 500 dolar ücret alınır. %20'si iade edilir. Bu kodu kullanın veya kayıt için L'ye tıklayın. Linkimle kayıt sonrası 160 dolar ve 400 dolar olur. Kayıt sonrası size sürekli kullanabileceğiniz bir kod verilir. %20 iade alırsınız. OKX de %20 ücret iadesi sunuyor. İşte 0.02 ve 0.05 MG değişiminin normal ücreti ve kene 200 makale 500 ile aşağıdaki kaydı kullandıktan sonra üzerimde. Bu 50 geri ödeme kodu sadece 160 ve 410 400 dolar resim burada ve orada MSY bu 0.1 kayıp 0'da bu 0.0 200'ü MSY tuğla kodunu kullanırken de %20 indirimlidir. Yatay 20 kedi buraya tıklayın veya bu bağlantıya tıklayın. Bu yapımcı teker değil. 160 dolar. İşte burada bir resim yanakları kullanırken o olacak. Görünüşe göre bu şekilde iade edilecek ve ardından Bybit bitleri uçuracak. Bu hesaplamaya göre otomatik geri ödeme iade edilecektir. Sadece %10. O zaman bunu özetlediniz ve hepsi bu. Yaparsanız yapın. O platformu kullanmak için kayıt olursunuz. Bu Pinks tabanının kullanımı çok kolay bir arayüze sahip bir platform olduğunu görüyorum ve ayrıca bu kullanımı kolay arayüzün en yüksek %40'lık bir geri ödeme politikası da vardır. Bunu kullanarak hesaplamak istiyorsanız işte buradaki formül, örneğin 1 milyon hacim ise işlem hacmini alacak ve ile çarpacaktır. İle çarpılır ve ortaya çıkar.
Ardından bu makaleye bağlantı verin. Bu videonun video açıklamasını ve yorumlarını da aşağıya bırakacağım. Sizler için izlemek için tıklayabilir, ardından videosunu izleyebilirsiniz. Bulursanız buradayım. O zaman beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bu videoyu birçok kişiyle paylaşmayı unutmayın. Bu ücretsiz hizmete gelin.